Camiada Gündem Hac özel olarak Mekke'deki yayınlarımız devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Kadınlar Teşkilatımızla ilgili bir yayın yapmıştık. Şu anda da El Gayyan Otel'in sağlık bölümündeyiz. Tabi bir aydan fazladır kutsal topraklardayız. Medine'den sonra Mekke'ye geldik. Burada sağlık çalışanlarının yoğun bir programı oluyor. Yoğun çalışma trafiği oluyor. Şimdi tabi sağlıkla ilgili bilgileri de yanımızda El Gayyan Oteli'nde Sağlık Birim Başkanımız Zehra Alver'den alacağız. Zehra Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam Ferhan Bey.
Hocam şimdi tabii biz yaklaşık 3 haftadır Mekke'deyiz. Öncesinde de Medine'deydik. Sağlık çalışanlarının yoğun bir programını gördük. Çok yoğun çalışıyorlar sağ olsunlar. Tabii sizden bilgi almak istiyoruz. Hac döneminde sağlık çalışmaları nasıl devam ediyor?
Hac döneminde Medine ve Mekke'de sağlık ocaklarımız var. Burada da zaten sağlık ocağındasınız. Toplam 10 hekim ve 9 hemşireyle ve 2 hasta kabul ve 4 şoförle birlikte biz bu hizmetlerimizi veriyoruz. Yani şu an Medine'ye yine bir ekip gitti. Oradaki Medine'de son dönemini geçirecek olan hacılarımıza da hizmet vermeye, biz de burada Mekke'de devam ediyoruz hizmetlerimize.
Yani şöyle burada mesela herhangi bir rahatsızlık yaşayanlar hastaneye gitmeden direkt otelde gelip doktora bakılabiliyorlar.
Aynen. Bizim burada yapabileceklerimiz sağlık ocağımızda burada oluşan mesela üst solunum hastalıkları, gastroenterit vakalar, ayak çatlamaları, onlara biz bakıyoruz. EKG gerekiyorsa EKG'sini çekiyoruz, kalpte sorun olanları. Ama bizim yapamayacağımız bir şey varsa da, yani bizim imkanlar dahilinde olmayan muayeneleri de hastaneye sevk ediyoruz hastalarımızı. Burada dikkat etmemiz gereken konulardan birisi maskesiz dolaşmamak, işte soğuk sular tüketmemek ve klimalardan uzak durmamız gerekiyor. Maalesef sıcak ülkede olduğumuz için tabii ki bunların hiçbirisini dikkate almıyoruz. Genelde bu sıkıntılar var. Gastroenterit vakalar var. Mesela burada otelimizin yemekleri sağlık denetiminden geçiyor. Ama dışarıda yenilen yemekler bazen hijyenik ortamlardan alınmayan yemeklerden dolayı da gastroenterit vakalar da oluşabiliyor. Ama tabii ki havanın sıcaklığından dolayı da bu sıkıntılar yaşanabiliyor. Ayakta çatlaklar, mesela çok ayak burkma var, ayak kırmalar var, kollar, hacılarımız işte havanın çok sıcak olmasından dengelerini kaybedip kollarını kırdı veya ayağını kırdı. Yani o sıkıntılarla karşı karşıyayız bu sene.
Şu anda Almanya'dan gönüllü olarak gelmiş yanımızda bir hemşiremiz var. Şimdi ondan duygularını alacağız. İsminizi öğrenebilir miyim?
Gaye Toprak.
Nereden geliyorsunuz?
Berlin'den.
Peki şu anda kutsal topraklardayız. Burada kutsal topraklarda hacılara hizmet etmek nasıl bir duygu?
Burada Allah'ın özel misafirlerine hizmet etmek ve benim için çok büyük bir onur.
Ömer Ayan ben, Fransa bölgesinden geliyorum.
Şimdi Ömer Bey, birkaç haftadır burada görev yapıyorsunuz. Tabii Allah'ın misafirlerinin, hasta olanların ilk karşılaştığı kişisiniz. Evet. Nasıl bir geçirdiniz? Nasıl bir dönem geçirdiniz?
Valla dönem biraz zor idi yani, hastalarla uğraşmak biraz zor. Bazısı ters tepki veriyor ama yani elimizden gelen kadar şey yapmaya çalıştık. İyi olmaya çalıştık hastalarla yani.
Ben Doktor Hasan Hüseyin Oldağ, emekli tabibim. Emekli askeri tabibim, tabip kıdemli albayım. Buraya gönüllü olarak arkadaşlar hekime ihtiyacı olduğunu ifade ettiler. Biz de seve seve tabii ki gelelim dedik. Bu bizim için tabii çok güzel bir sürpriz oldu. Daha önce de 1997 ve 2004'te Diyanet Hastanesi'nde görev olarak, idareci olarak gelmiştim. Orada da görev yapmıştım ama gönüllü olarak ayrıca gelmek daha güzel oluyor.
Hocam peki Allah'ın misafirlerine hizmet etmek nasıl bir duygu?
İnşallah. Evet, yani hastalarımıza hizmet etmek zaten benim duam oydu Allahu Teala'dan. Senin Şafi ismin yüzü hürmetine hastalarımıza mahcup olmayalım. Onların dertlerine deva olmaya çalışalım. Hastalıklarına şifasına vesile olalım diye dua ediyorduk. Ben çok mutluyum yani. Hastalarımıza da o mutluluğu gördüm elhamdülillah.